Kızım ne oluyor? Bak korkutuyorsun beni. Yasemin ne oldu, ne arıyorsun?
Telefonumu gördün mü? Savaş'la konuşmam lazım. Bir şey oldu, bir şey oldu. İçimde kötü bir his var.
Affet beni oğlum. Savaş, affet beni. Mecburdum. Mecburdum.
Amma da kansız herifmişsin be. Öz yeğenini gözünü kırpmadan vurdu.
Yok, yine ulaşılamıyor.
Hadi bakalım.
Of, delireceğim şimdi.
Yasemin dur bakalım. Çekmiyordur belki. Niye aklına hemen kötü şeyler getiriyorsun anneciğim?
Anne, ona ulaşmam lazım. Sesini duysam yeter.
Yavrucuğum sakin ol ne olur. Bak Ömer de huzursuzlanıyor.
Kapalı.
Şirketi bir ara bakalım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim?
Merhaba, Hakan Bey'le görüşebilir miyim?
Kim arıyordu?
Yasemin ben, Yasemin Üstün.
Bir saniye hatta kalın.
Efendim?
Hakan Bey, Yasemin Hanım telefonda.
Tamam. Efendim Yasemin Hanım.
Merhaba Hakan. Savaş'a ulaşamıyorum da merak ettim. Siz konuşabildiniz mi?
Hayır, bugün konuşmadık hiç. Bana gitmişti birkaç günlüğüne. Belki... Bulunduğu yerde telefon çekmiyordur.
Peki, anladım. Rahatsız ettim.
Rica ederim.
Neredesin Savaş? Çalıyor.
Allah'ım, Haldun'dan hayırlı bir haber inşallah. Alo.
Alo? Yenge benim, Yasemin. Rahatsız ediyorum ama Savaş'ı soracaktım. Ulaşamıyorum bir türlü.
Van'daydı kızım ama biz de konuşamadık.
Aramadı mı hiç?
Yok, aramadı. Ne ondan ne dayından haber alamadık kaç gündür.
Abi Haldun'la ilgili bir şey bulabildin mi?
O olayın bizimkilerle hiçbir ilgisi yok Çiçek. Ama burada başka şeyler konuşuluyor.
Nasıl? Ne konuşuluyor?
Savaşlar İran'a geçmiş. Diyorlar ki Savaş orada vurulmuş.
Ne?
Bir söylenti sadece Çiçek. Dur bakalım, kimseye bir şey söylemesen yine de.
Abi yoktur öyle bir şey değil mi? Yoktur.
Çiçek, sakin olmak zorundasın. Ortalığı karıştırma sakın. Ben araştırıp arayacağım seni.
Burada bir durum yok ağam, aynı.
İyi. Çocuğu bir süre daha tutacaksınız. Ben haber verince sıkarsınız kafasına. Görsünler bakalım Beşir Ağa ile uğraşmak neymiş.
Baş üstüne ağam.